Sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, başka ülkelerin, tabii NATO dahilinde başka ülkelerin de orada hem askerleri var hem de birlikte çalıştıkları Afganlar var. Şimdi o Afganlar neden başka ülkelere götürülüyor? Çünkü hayatlarından tehlike ediyor, tehlike içinde o Afganlar endişe ediyorlar ve böyle bir sorumluluğu var o ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun da Norveç'e kadar. Şimdi bir görüntü gelecek ekranlarınıza, onun üzerine ben Sayın Babüroğlu'na döneceğim. Yine Kabil Havalimanı'ndan bir fotoğraf bu. Yine trajik bir fotoğraf. Norveçli bir askerin kucağında, yönetmenim hazır olduğunda ekrana verirsek o fotoğrafı, küçük bir Afgan bebek tutuyor. Tam ekran gördüğümüz zaman bebeğin, bu fotoğraf değildi galiba. Yakın, daha yakın yok. Pek uzaktan izleyicilerimizden o zaman şöyle yapalım. Biraz daha yakınlaştığımız zaman bir de yakın hali vardı. Bir yazıyor. Çocuğun alnında bir yazıyor. Akıllara işte bu çocuklar kaybolmasın diye yapılan bir sıralama olduğu ihtimali geliyor. Çünkü Norveç medyasında da yer aldı. Kabil'den kaçıp önce Tiflis'e ardından Norveç'e giden bu tahliye uçağında yanında ebeveyni olmayan yaklaşık 10 çocuk bulunuyordu. En az ikisi bebekti. Diğerlerinin yaşı da 1 ila 13 arasında değişiyor. Şimdi Norveç kriz ekibi sorumluluğunda olduğu belirtiliyor bu çocukların. İşte çocukların alınlarında yazan rakamlar. Böyle bir dönemin içerisindeyiz.